Kazım Kartal, Türk sinemasının unutulmaz karakter oyuncularından biriydi. yirmi sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz altıda Niğde'nin Altunhisar ilçesine bağlı Koyunlu kasabasında dünyaya geldi. Gerçek adı Kazım Dilcan'dı. İlkokulu bitirdikten sonra Konya Ereğli'ye okumak için gitti ancak okulda başarısız olup atıldı. Manifaturacı olan babası tarafından evden kovuldu. Sanat hayatına bin dokuz yüz altmış dört yılında başlayan oyuncu yaklaşık bin filmde rol aldı. Özellikle kötü adam rollerinde oynadı. İki senaryo yazdı ve bir filmin yönetmenliğini üstlendi. İnişli çıkışlı bir sanat yaşamı sürdü ve maddi zorluklar nedeniyle zor kararlar almak zorunda kaldı. Ankara'ya gitti ve çeşitli işlerde çalıştı. Simit sattı, lokantalarda bulaşıkçılık yaptı, hatta bir süre Amerikalıların yanında şoförlük, garsonluk, santral memurluğu gibi işlerde çalıştı. Ancak içinde hep artist olma isteği vardı. Hayalini gerçekleştirmek için İstanbul'a geldi. Yeşilçam sokaklarında dolaşmaya ve nasıl artist olabileceğini araştırmaya başladı. Çeşitli film şirketlerini dolaştıktan sonra yirmi beş yirmi altı yaşlarında Fer Film ile tanıştı. İlk filmi Evrim Fer ve annesi Fahriye Tamtı'nın sahibi olduğu Fer Film'in Kıbrıs'ta çektiği Hancı'nın Kızı oldu. Bu filmde Eşref Kolçak, Reha Yurdakul, Kadir Savun, Evrim Fer ve Diclehan Baban gibi ünlü isimlerle çalışma fırsatı yakaladı. İlk başta sinemayı bilmediği için yönetmen Nuri Ergün'le bazı zorluklar yaşadı. Ancak daha sonra iyi arkadaş oldular. Nuri Ergün onun oyunculuğunu beğenerek onu Kemal Film'e götürdü. Kemal Film'in çektiği filmlerde kötü adam rolleriyle ünlendi. Kendisi de bu dönemi anlatırken kötü adama adım atışım Kemal Film'le başladı. Bu işi başarırsanız Yeşilçam sizi kabul ediyor. Ben çıraklıktan başladım, aktörlüğü bana Yeşilçam öğretti, demişti. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Türk sinemasında müstehcen filmleri furyası başladı. O da dönemde yaşadığı maddi sıkıntılar nedeniyle bu filmlerde rol almak zorunda kaldı. Daha sonra verdiği bir röportajda parasız kaldığım dönemlerde bakkaldan veresiye alışveriş bile yapamayıp alay konusu olmak canıma tak demişti. Mecburdum sözleriyle bu kararı açıkladı. Kazım Kartal hayatı boyunca yaşadığı ilginç olayları ve anekdotları anlattığı röportajlarıyla da tanınıyordu. Bu anılar Yeşilçam'ın o dönemki zorlu şartlarını ve oyuncuların yaşadığı sıkıntıları gözler önüne seriyordu.
Kartal bir anısında bakkala borcu olduğu için bakkalın kendisine bir de artist olacak dediğini ve bunun kendisini çok incittiğini ifade etmişti. Şirvan adlı filmde canlandırdığı kötü adam karakteri nedeniyle halktan tepki gördüğü dikkat çekiciydi. Çatalca'da film çekimi sırasında bir kadının kendisine "Allah belanı versin, sen niye öldürdün Şirvan'ı?" diye bağırdığını anlatmıştı. Bu olay, canlandırdığı kötü adam rollerinin gerçek hayatta da nasıl algılandığını göstermesi açısından çarpıcıydı. Ayrıca Yeşilçam'da gruplaşmalar olduğunu ve kendisinin de bu gruplaşmalar nedeniyle hor görüldüğünü dile getirdi. Örneğin şimdi de entelektüel bir grup oluştu. O grubun içine ben giremedim, birçok karakter oyuncusu giremez. Hor görürler onları, aktör saymazlar, demişti. Ayrıca o dönemde arabesk dinleyenlerin de ayrımcılığa uğradığını belirtmişti. Cüneyt Arkınlı, aksiyon filmlerinin ve Battal Gazi filmlerinde canlandırdığı kötü imparator karakterleriyle Türk sinemasının unutulmazları arasında yerini aldı. Kazım Kartal, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Türk sinemasının yerini televizyon dünyasına bırakmasıyla birlikte dizilerde rol almaya başladı. Böyle mi olacaktı? Üvey Baba, Derman Bey ve Kirve gibi dizilerde canlandırdığı karakterlerle hafızalarda yer etti. Kirve dizisinin Erzurum'daki setinde mide spazmı geçirince İstanbul'a dönerek Kumburgaz'daki yazlığında istirahate çekildi. on üç Ağustos iki bin üç tarihinde altmış yedi yaşında İstanbul'da kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. on beş Ağustos'ta Şişli Camii'nde cenaze namazı kılındı. Kazım Kartal'ın Zincirlikuyu mezarlığına defnedilmesi talebi yer olmadığı gerekçesiyle reddedildi. Bu durum sanatçı dostları tarafından tepkiyle karşılandı ve ondan sonra ölen kaç kişi oraya defnedildi denilerek bu karara isyan edildi. Cenazesi Hasdal mezarlığına defnedildi. Cenazesine Yeşilçam emekçilerinin yanı sıra Kadir İnanır, Halil Ergün, Rutkay Aziz, Aytaç Arman, Şemsi İnkaya, Gani Rüzgar Şavata, Nuri Alço ve Ferhan Şensoy gibi birçok ünlü isim katıldı. Ancak törende beklenen kalabalığın olmaması bazı isimler tarafından eleştirildi. Aktör Serdar Gökhan, Kazım Kartal flaş bir isim olsaydı herkes buraya gelirdi. İnşallah gelmeyenlerin cenazesi de böyle olur, diyerek tepkisini dile getirdi. Kazım Kartal, sanatçı dostları tarafından sevilen ve saygı duyulan bir isimdi. Behçet Nacar, Kartal'ın onurlu bir insan olduğunu ve hiçbir zaman içinde bulunduğu durumdan şikayetçi olmadığını söyledi.
Kartal'ın sık sık para sıkıntısı çektiğini belirten Nacar, bir yapımcının kendisine "Kazım sana bir gece düzenleyelim, oradaki parayla da yaşamın biraz olsun düzelir" dediğini, fakat Kartal'ın bu teklife "ben daha ölmedim" diyerek sert bir şekilde tepki gösterdiğini anlattı. Göksel Arsoy ise "Kazım Kartal benimle birçok filmde oynadı. Türk sinemasının efendi kişiliği olan insanlardandır. Senaryo okuduğum zaman eğer ona göre bir rol varsa ben her zaman için Kazım'ı seçmişimdir, dedi. Suzan Avcı da Kartal'ın kibar ve nazik bir insan olduğunu, dövüş sahnelerinde bile kendisine zarar vermemeye özen gösterdiğini anlattı. Kazım Kartal, Türk sinemasının unutulmaz kötü adamlarından biriydi. Genellikle yardımcı oyuncu olarak rol alan ve canlandırdığı kötü adam rolleriyle hafızalarda yer edinen bir sanatçıydı. Maddi imkansızlıklar sebebiyle müstehcen filmlerde de rol almak zorunda kalması dönemin zorlu şartlarını gözler önüne seriyor. Oynadığı dört yüz elliye yakın film ve yirmi beş civarında diziyle Türk sinemasına önemli katkılarda bulunan Kazım Kartal, inişli çıkışlı sanat yaşantısına rağmen her rolün hakkını veren bir oyuncu olarak hatırlanıyor. O, Yeşilçam'ın gerçek emekçilerindendi ve her zaman kötü adam rolleriyle anılsa da gerçek hayatta yardımsever ve sıcakkanlı biriydi. Star olmak önemli değil, önce insan olmak gerekir sözüyle de Yeşilçam'a ve hayata bakış açısını özetliyordu. Nur Azak Kartal ile evliydi. Büşra ve Orkun adında iki çocuğu vardı. Türk sinemasının adı fazla bilinmeyen kahramanlarından biriydi. Kendisini rahmetle anıyoruz.